Ben de kendimi burada buldum. Ee, tanıdığım, birlikte iş yaptığım insanları görmek de, dostlarımı görmek de ayrıca çok güzel. Şöyle planladım. Ee, Ömür'ün de bahsettiği gibi biraz Almanya'dan bahsetmek istiyorum. Smartivity'den bahsetmek istiyorum. Ee, neler yapabiliriz? Hem corporate bazda hem leisure bazda yaptığımız bir takım programlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. En sonda da e, Life After Covid on dokuz dediğimiz işte Almanya'nın yaklaşımı nedir? Bana ulaşan bilgiler nedir? Ondan sonra Nadi ile birlikte de hani bunu birlikte değerlendirmek gibi bir sürecimiz olacak. Şimdi ben e, sunumu share ediyorum. Bir saniye lütfen. Görebiliyor musunuz sunumu?
Gayet iyi Arzu, Arzu, gayet iyi.
Görünüyor değil mi? Tamam.
Evet, evet.
Ee, yeniden keşfetme zamanı diyorum çünkü aslında Almanya hepimizin çocukluğundan beri bildiği, gördüğü, e, duyduğu, aslında belki de çok da büyük sempati duymadığı ama iş için illaki gittiği, geldiği bir ülke. Ee, benim e, Almanya ile olan bağım tabii çok daha farklı. Ben e, ilkokulumu, ilkokulu e, ve devamını Almanya'da okudum. Daha sonra Alman şirketlerle çok çalıştım. E, ve hep her zaman da hani bir tarafım Almanya ile bağlantılı oldu. E, burada ekranlarda gördüğüm kişilerden e, bilenler biliyor. E, ben yaklaşık yirmi sekiz otuz yıldır bu sektörde e, çok saygın şirketlerde çok severek e, çalıştım. Bunların en başında Blue Chip gelir, on beş yıl e, Incoming Departmanı'nı kurdum. Incoming Outgoing ile birlikte yönettik. E, sonra da çok keyifli bir şekilde genç arkadaşlara devrettim. Onun öncesinde işte Meptur vardır, Tantur vardır, Swiss Hotel vardır, e, Türk Ekonomi Bankası vardır. Dolayısıyla da yani bu sektörün her alanında aslında çalıştım. E, yenilik olsun diye de iki bin on yedi yılında Almanya'da G M B H yani limited şirket olarak Smartivity'yi kurdum. E, Köln'deyiz. Köln'de olmamızın en büyük sebebi aslında biraz daha merkezi bir konumda olması. İşte Frankfurt'a yakın, Düsseldorf'a yakın. E, çünkü Almanya biliyorsunuz on altı farklı eyaletten oluşuyor ve yani her yere hakim olmak için e, her şehirde bir tane ofis kurmanız gerekmiyor. Çok daha farklı, çok daha e, kolay bir iletişim ağı var. Dolayısıyla da sadece Köln ve etrafı değil, e, tüm Almanya'da servis veriyoruz.
E, servis verirken de bir modüler yapı geliştirdim aslında. E, buradan e, iyi okullardan mezun olup e, Almanya üniversiteye okumaya gitmiş olan birçok öğrenciyle, üniversitelerle anlaşma yaparak çalışıyorum. Dolayısıyla da iyi anlamda donanımlı Türkçe ekiplerle çalışma şansım var. Ee, iyi rehberlerle çalışıyoruz. Çünkü e, mesela bu Almanya'ya has bir şeydir. Her şehir için ayrıca akredite olması gerekir rehberlerin. İşte Köln'de üç Türkçe rehber vardır, Berlin'de beş Türkçe rehber vardır. Bunun dışındakiler aslında akredite değildir. Aslında profesyonel rehber değildir. Yani bu tip konulara biraz böyle titizlik göstererek çalışmaya çalışıyoruz. Ee, empati yaparak aslında siz acentelerle ben bir e, köprü olmak iste, istiyorum diyerek çıktım bir yola. Çünkü outgoing yaparken de en zorlandığım destinasyon Almanya'ydı. Yani bizim Türk müşterilerimiz var, onların beklentileri, çalışma yapıları var. Ee, biz onlara çok iyi davranıyoruz Türk acenteler olarak ama Almanya'ya geldiğimizde e, tedarikçilerimiz daha farklı. Dolayısıyla da hani ben yola çıkarken dedim ki ben bu aradaki köprü olacağım. Ve e, iki bin on yedi yılından beri de son derece e, doğru bir şekilde ilerlediğimizi düşünüyorum. Almanya'da ne yapıyoruz dersek aslında e, hepimizin bildiği şeyleri yapıyoruz. İşte en uygun şartlarla konaklamayı sağlıyoruz. Projeye özel program hazırlıyoruz. on saat yedi yirmi dört hizmet veriyoruz. Yani ki bu e, burada Türk mantalitesi devreye giriyor. Yani bir Alman acenteden böyle bir şey talep edemezsiniz veya bunun saat başı bir ücreti olur. İşte transferlerimizi yaparken araç ve şoför kalitesini çok önemsiyoruz. Talep edildiği takdirde tasarım, üretim, prodüksiyon bunların hepsini yapabiliyoruz. Veya siz Türkiye'den kısmen bunları üretip biz kurulumunu sağlayabiliyoruz. Yani bizim için önemli olan aslında takım çalışması. Yani evet, Almanya'da bazı şeylerin üretimi pahalı ama sizin zaman sıkıntınız vardır. Biz oradaki işte Türk ustalarımızla en uygun e, çözümü size sunabiliriz. Sizinle birlikte otururuz. Hangi çözüm daha uygun onu buluruz gibi gibi çözümler üretebiliriz. Ee, burada benim özellikle üzerine vurgu yapmak istediğim konu, ben Türkiye'de e, kurumsal firmalarla çalışmıyorum. Yani ben gidip de Mercedes'le çalışmıyorum veya işte Unilever'le çalışmıyorum. Ama onların e, hizmet aldığı acentelerle çalışıyorum. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü benim Yani benim e, hedefim siz değerli acentecilerle çalışmak. Kurumsal firmalarla siz çalışırsınız, ben sizin Almanya'daki çözüm ortağınızımdır. Yani ben sizinle takım olurum. E, sizin müşterinize birlikte sizin markanızın adı altında hizmet veririz. Yani e, genel yaklaşımımız bu. Neler yapıyoruz diye baktığımız zaman işte farklı tip işler yapıyoruz. Onlardan birkaç tane kare koymak istedim. Yani çok da sıkmak istemiyorum açıkçası. Ee, Türk Hava Yolları'nın sponsorluk bağlamında yurt dışında yaptığı işlerde e, çözüm ortağı olan Acente ile yakın bir işbirliği içindeyiz iki bin on altı yılından beri. Onların işte e, yurt dışında sadece Almanya'ya da sınırlı değil, İş, Türk Hava Yolları'nın yaptığı tüm işlerde e, hizmet veriyoruz. Bunun da en yakın örneği I T B Berlin Fuarı. E, Türk Hava Yolları orada iki katlı yaklaşık üç yüz metrekare bir stand kuruyor her sene. Bu sene de kurdular. E, açılıştan iki gün önce iptal oldu. Buradaki standı biz kurmuyoruz. E, mimarlık firması kuruyor ama sonrasında gel-, e, gelen işte dekor talebi, son baskılar, hostes ekibi, aktivasyonlar, oyunlar, transferler, V I P yönetimi gibi e, hizmetleri komple biz e, ekip, ekipçe veriyoruz. Bunun örnekleri çoğaltılabilir. E, veya Almanya'da bir takım kurumsal müşterilerimiz var. Onların e, toplantıları devreye girdiğinde burada e, tüm servisi veriyoruz. İşte mesela Deloitte Consulting Almanya e, her sene e, yıllık toplantısını yapıyoruz ve burada full servis veriyoruz. Yine e, festival katılımları oluyor. Festival katılımlarında da yine hem çadırı kuruyoruz, hem aktiviteyi yapıyoruz, hem programları yönetiyoruz, hem işte protokolü ağırlıyoruz veya basın gezilerini yapıyoruz. İlaç firmalarıyla çok çalışıyoruz. İlaç firmalarının isimlerini çok vermek taraftarı değilim. Ee, ama hani örnek olsun diye söylüyorum. Ee, ilaç firmalarıyla hakikaten e, şeylerimiz çok, e, gelen iş e, hacmimiz çok. Onların kaygılarını biliyoruz, bütçe kısıtlamalarını biliyoruz e, ve ona göre e, güzel hizmetler veriyoruz.
Yine Mercedes'in e, hizmet aldığı bir takım acentelerle işte basın toplantılarını yapıyoruz veya e, fabrika ziyaretlerini gerçekleştiriyoruz. Burada da mesela bir e, Ocak iki bin on dokuzda Stuttgart'ta bir grubu ağırlamıştık. Onun dışında da e, bir takım özel ilgi gruplarımız var. Yani şimdi e, leisure deyince veya işte gastronomi deyince ilk akla gelen yer her zaman Almanya olmuyor. Ama bence e, listenin çok daha üst sıralarında olmalı. Çünkü gerçekten hem doğasıyla hem tarihiyle e, hem şarabıyla e, çok tatlı programlar oluşabiliyor. Bunlardan iki tane örnek e, koydum. İşte Doğu'nun Yıldızları deyip dört gece beş günlük ki bunu ilgiye göre daha da uzatabiliriz, daha da kısaltabiliriz. Bir takım programlar hazırlıyoruz. Veya batıya yöneliyoruz. İşte Hamburg, Bremen, Münih gibi gerçekten çok güzel şehirleri içeren ve mutlaka bir hikayesi olan ve bu hikayeyi de sizlerle oluşturduğumuz e, programlar oluşturuyoruz. Bunlar mesela çok ilgi görmüştü. Ee, Almanya deyince de böyle karıştırıyordum bir şeyleri. Almanca, Almanya denince neler akla geliyor diye böyle enteresan bir şey gördüm. Yani herkesin aklına bir kere futbol geliyor. Ee, bira geliyor, festivaller geliyor. Hepimizin e, katıldığı e, fuar ve kongreler geliyor. Otomotiv sektörü, çikolata, ünlü isimler, e, Alman disiplini, işte Arbeit macht frei'nin bizim böyle e, beynimize kazınması, işte çalışmak özgürleştirir şeklinde. E, Bavyera ve romantik yoldaki o güzel şatolar, kasabalar, her birinin hikayesi, Berlin Duvarı, e, teknoloji, e, Fatih Akın'ın filmi e, ve hepimizin tarih derslerinden hatırladığı Almanya, Almanya yenilince biz de yenilmiş sayıldık adlı anekdot bizi e, bir şekilde hep Almanya'ya getiriyor. Biz de bu bütün bu noktaları programlarımızda e, kullanmaya çalışıyoruz. Yani hikayeleştirmeye çalışıyoruz. E, bunu da tabii ki sizlerle birlikte yapıyoruz. Çünkü müşteriyi siz tanıyorsunuz. Ama bir e, takım olarak bir işbirliğiyle bunu oluşturabiliyoruz. Almanya'ya baktığımızda dediğim gibi yani on altı tane eyalet var. Ee, birbirinden ayırt etmesi çok zor birçok şehir var. Ee, şu son dönem en çok ilgi çeken incentive ve leisure anlamında Berlin çok öne, ön plana çıktı. Ama onun dışında Münih, Köln, Frankfurt, Stuttgart, Hamburg, Düsseldorf, Heidelberg, Bremen ve e, ilgi alanına göre birçok yer e, önümüze çıkabiliyor ve her birinde de e, çok tatlı programlar oluşturabiliyoruz, hizmetler verebiliyoruz. Böyle çok kısa bir şehirlerin üstünden geçmek istedim. Yani aslında hepinizin bildiği yerler ama işte Berlin tam bir insentif destinasyonu. Berlin'de enteresan restoranlar bulabiliyoruz. Çünkü biraz Berlin'i İstanbul'a benzetiyorum. Yani yeni açılan restoranlar, kapananlar, el değiştirenler e, çok daha hızlı. Yani Almanya'nın her şehrinde bu kadar böyle bir e, hız göremiyorsunuz. Şehir olarak zaten çok güzel bir şehir. Dolayısıyla işte e, Trabant e, arabalarla, bu eski model arabalarla e, geziler yapılabilir, e, bira içebildiğiniz bisikletlerle dolaşabilirsiniz. E, hayvanat bahçesi şehrin çok önemli bir noktası. Orada bir takım etkinlikler, programlar yapabilirsiniz. Birçok konser gerçekleşiyor. Onları program dahiline alabilirsiniz. Sergiler gibi. Yani işte bu eskiden Türklerin yaşadığı Kreuzberg alanı şu anda yeni Soho bölgesi gibi. Birçok ünlü uluslararası sanatçının orada evi var ve başka bir yapı oluşmuş durumda. Biz bunları işte programlarımıza dahil etmeye çalışıyoruz. Köln bizim olduğumuz yer aslında, şirketimizin bulunduğu yer. Bu sene EuroLeague Final Four Köln'de olacaktı. Bu pandemi dolayısıyla şu anda bir belirsizlikte ileriye, ileri bir tarihe atıldı. E, beklemedeyiz ama şehir olarak hem her yere çok yakın, katedrali çok ünlü, e, katedralin en tepesine özel izinle çıkıp buradaki roof'tan tüm şehre bakabilirsiniz. Burada bir ikram alabilirsiniz. E, özel bir anlatım dinleyebilirsiniz. E, ünlü köprüsü var. E, herkesin gidip işte dileğini tutup kilit taktı. Oraya e, misafirlerinizin ismini yazarak kilit takabilirsiniz. Kölsch Crew zaten e, oranın Kölsch birası meşhur. Onlarla ilgili bir e, tadım yapabilirsiniz. Farklı publara gez, gidersiniz. Oradaki lokal bir takım hikayeleri dinlersiniz gibi. Düsseldorf'la çok e, birleştirebiliyoruz bu arada Köln'ü. Düsseldorf, e, Araba Müzesi gibi, e, çünkü araları yarım saat, e, çok rahat programlar yapabiliyoruz. Hamburg, e, Almanya'nın herhalde e, Münih'le birlikte en zengin şehri, çok ihtişamlı, e, kışın çok güzel, Christmas Market'ı çok güzel. E, orada gerçekten böyle bir o Avrupa zenginliğini, e, bir üst segmenti hissedebiliyorsunuz. E, çocuklu gruplara mesela çok önerdiğimiz bir şehir Hamburg. Çünkü e, Dünyanın en büyük minyatür müzesi burada. E, gerçekten e, yani kimsenin kaçırmaması gereken bir yer diye düşünüyorum. Şöyle. Frankfurt bizim herhalde hepimizin I MAX'le tanıdığı ve e, ay aslında ne kadar sevimsiz bir yer dediği ama benim içine girdikten sonra çok sevdiğim e, ve gerçekten e, bulunmaktan keyif aldığım bir şehir. Hem e, özellikle Brexit sonrası e, finans alanında bayağı Avrupa'nın kalbi olma yolunda ilerleyen bir şehir. yirmi dakika şehrin dışına çıktığınızda müthiş ormanı, doğası, küçük kasabalarıyla çok keyifli bir yer. Burada da çok güzel programlar yapabiliyoruz. Ve Münih. E, Münih ve etrafı ile ilgili zaten hani masalsı bir yer. E, birçok program oluşturabiliyoruz. Oktoberfest havası dönemin dışında da her zaman devam ediyor. Dolayısıyla aslında her zaman bir Oktoberfest konsepti yaratmanız mümkün burada. E, B M W World e, önemli. Ve e, bir takım hani ne yapabiliriz? Hepimizin bildiği ama belki de hani böyle aklımızdan gitmiş bir takım şeyleri ben tekrardan ön plana çıkarmak istedim. Dediğim gibi Oktoberfest evet bu sene yapılmıyor. Ee, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa iptal oldu Oktoberfest ama e, beklentiler önümüzdeki yılın daha hızlı bir şekilde e, devreye girmesi. Çünkü Oktoberfest hakikaten yani on sekizinci yüzyıldan beri yapılan e, çok önemli bir festival ve hikayesi de e, oldukça ilginçtir. E, romantik yol, Romantische Straße dediğimiz e, bir güzergah vardır. E, Münih ile Frankfurt arası sizin belirleyeceğiniz e, uzunlukta oluşturulabilen bir e, güzergah bu. Hani hakikaten masalsı kasabalar, köyler, e, yollardan oluşuyor. Bunu üç gece, dört gece, beş gecelik programlar halinde yapabiliyoruz. E, her konaklama farklı ve lokal e, otellerde oluyor, butik otellerde oluyor veya şatolarda, minik villalarda oluyor. E, Almanya özellikle beyaz şarap ve Riesling konusunda e, çok tanınmış durumda şarap tarafına gelecek olursak. Rheinhessen, Rheingau e, yine Frankfurt yakınında. Burada son derece zengin programlar oluşturabiliyoruz ve e, hani İtalya, Fransa gibi e, ülkeler bunun için zaten hani çok iyi biliniyor. Fakat e, Almanya'yı da bu konuda programa almayı almanızı şiddetle öneriyorum.
Ee, başka bir şey, yani bunu birçok yerde yapabiliriz ama mesela Berlin'deki Charlottenburg Sarayı'nda hani güzel bir ziyaret, e, dört kors, beş kors e, bir özel bir akşam yemeği ve ardından bir klasik müzik konseriyle e, tadlandırabileceğimiz özel bir akşam mesela organize edebiliyoruz. Bu size özel olabilir veya var olan programa dahil olabilirsiniz. E, bu arada Berlin özellikle e, konser programları açısından çok zengin. E, bu aralar biraz e, ertelemeler e, yaşıyoruz ama e, her zaman bizim de takip ettiğimiz bir takım klasik müzik özellikle programları var. Ve o programın üzerine inşa edebildiğimiz e, turlarımız var. E, birkaç tane de hani böyle event anlamında hani fikir vermek ister istedim. Nürburgring pisti e, bir F bir pistidir. Frankfurt'a ve Stuttgart'a yakın. Burada bir e, toplantı kompleksi var. Yani e, bin kişi, bin iki yüz kişiye kadar konferans yapabiliyorsunuz, sergi yapabiliyorsunuz. Ayrıca e, yaklaşık yirmi tane breakout room var. E, ve belli konseptler geliştirerek bu salonlarda yarış pistine bakarken e, toplantılar yapabiliyorsunuz. Bu yarış pisti aynı zamanda sizin kendi aracınızı arzu ettiğiniz zaman belli izinlerle e, test edebildiğiniz araçlar veya buraya araçlar getirip e, bu e, circuit'ı yapabildiğiniz yerler. Dolayısıyla hani belli konseptler dahilinde kullanabilirsiniz. Schwetzinger Sarayı enteresan bir saray. Yani çok var Almanya'da böyle saraylar ama bu sarayın içinde bir cami var. Ee, zamanında Karl Theodor e, bunun bu sarayı inşa ettirirken camiyi koymasının da sebebi bunu bir işte karşılıklı kültürleri anlama e, ve yaklaşma e, bakış açısıyla koydurduğu söyleniyor. Tek avlulu bir cami, aktif bir cami değil fakat e, hakikaten insan şaşırıyor. Çok e, güzel inşa edilmiş, mimari özellikleri çok e, güzel olan bir cami. Bu da mesela bir e, Türk grubu için enteresan gelebilir. Normalde bir Fransız e, ekolünden gelen bir sarayın içinde bir caminin olması. Burada da yine bir takım e, toplantı salonları var, etkinlik alanları var. E, yazın bahçesinde konserler organize ediliyor. Dolayısıyla yine listenizde olabilecek bir yer. Bir başka yerde Mannheim Üniversitesi. Bu da yine tarihi bir yapı. E, Mannheim, Frankfurt'a yaklaşık yarım saat, otuz dakika, yani havaalanı otuz dakika uzaklıkta. Ee, Tarihi yapısı içinde bir e, salonu var. Buraya biz ayakta dört yüz yirmi kişi artı sahne e, yerleştirdik. Oturma düzeninde de hani iki yüz seksen üç yüz kişi alıyor. Artı okulun, yani üniversitenin tüm amfilerini ve sınıflarını e, toplantı salonu olarak kullanabiliyorsunuz. E, Haziran itibariyle e, yani belli dönemleri var. Tabii okulun açık olduğu zamanlarda biraz daha kısıtlayıcı ama son derece esnekler e, ve bütçesel olarak da çok uygun e, şartlarla hani bir tarihi bir üniversitede e, kurumsal e, toplantılarınızı gerçekleştirebileceğiniz bir yer. Ve son olarak da çok özet, Almanya, hani hepimiz diyoruz ki işte Almanya bu konuyu çok güzel yönetti. E, son derece disiplinli bir şekilde diğer komşu e, Avrupa ülkelerine göre daha az hasarla geçiriyor. Onunla ilgili e, bizlere de özellikle ben Köln'e kayıtlı olduğum için Köln Convention Büro'dan bize devamlı bir bilgi akışı geliyor. İşte sektörde ve son derece gerçekçi bakış açıları, işte kayıp ne kadar, beklenti nedir? Onları böyle çok ufak sizinle paylaşmak istedim. Ee, Almanya'da turizm yıllık yüz beş milyar euro luk bir değere sahip. E, iş gücünün e, yaklaşık yüzde dördüne e, tekabül ediyor. Dolayısıyla Almanya için turizm tarafını kurtarmak e, hakikaten önemli. Bunu e, önemsiyorlar e, ama e, hem gerçekçi hem de disiplinli bir şekilde, hızlı bir şekilde buna dönüş yapmak istiyorlar. Ee, çıkan raporlara göre sadece Mart ve Nisan aylarında yaşadıkları kayıp e, yirmi dört milyar euro. Ee, ama e, yine de mesela bizler e, acenteler olarak Alman hükümeti e, Soforthilfe adı altında e, geri ödemesiz ve çok da fazla sorgulamadan e, ciddi yardımlarda bulundu. İşte sıfır beş e, çalışana kadar olan şirketlere dokuz bin euro, ondan sonra on iki bin euro, on dört bin euro gibi e, destek olmak ve e, herkesin bir şekilde ayakta kalmasına yardımcı olmak için bir takım e, yardımlarda bulundu. E, E, eyaletler arası e, bir takım güzel işbirlikleri var. Diğer yandan e, şu an için sınırları kapalı. E, uçuş yasağı on dört Haziran'a kadar diye bildirildi. Her iki haftada bir bu e, yasakların açılması veya kapanması esnekliği tekrardan gözden geçiriliyor. E, hayat daha normale döndü. Şimdi zaten hani Frankfurt'tan daha e, net bilgiler, oradan bilgiler alabiliriz. E, bana enteresan gelen konu, e, Ekim, Kasım ayları için bir takım oteller, bir takım taleplerde bulunduğumda otellerin yer veremiyor olması, çünkü dolu olması şu anda. Bunun sebebi de Mayıs, Haziran'da olması beklenen birçok iş Ekim ve sonrasına postpone etti. Şu anda e, oteller bu bakımdan dolu gözüküyor ama zaman yaklaştıkça göreceğiz. Yani bunlar gerçekleşecek mi yoksa kimisi gerçekleşecek, kimisi gerçekleşmeyecek mi? Biraz daha böyle e, takip etmeye devam edeceğiz. Bu raporlar geldikçe de ben e, ilgilenen arkadaşlarımla da memnuniyetle paylaşırım. E, yani beklenti aslında iç turizmin, yani burada gördüğünüz Binnentourismus, iç turizm iki bin yirmide yüzde elli dokuz anlamında, yani yarıdan fazlasını geriye döner ama e, uluslararası turizm çok daha yavaş toparlanacak. Bu da böyle iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki olarak bir e, bakış açısıyla şu anda gidiyorlar. Bu hani gerçekçi plan diye sundukları bir şey. E, daha pesimist olanları var, optimist olanları var. Ama baktığımız zaman Avrupa ülkeleri arasında en hızlı ve en güvenilir şekilde toparlanacak e, ülke olarak görüyoruz. E, bunun için de sizlerden talep geldiği zaman, sorunuz olduğu zaman her zaman buradayız. E, ben şu anda İstanbul'dayım. Genelde iş için Köln'deyim. Ama İstanbul'u çok sevdiğim için yani hayatımı Almanya'da full geçirmek istemedim. <laughs> Dolayısıyla da e, yani bu pandemi çıkana kadar çok yoğun bir seyahat de geçiriyordum. Yani e, ayın iki üç haftasını Almanya'da geçiriyordum. İstanbul'la arasında devamlı bir uçak yolculuğum vardı. İnşallah tekrardan o günlere döneceğiz. Ama dediğim gibi e, orada tecrübeli ve güçlü bir ekibe sahibiz. Her tür şehirde de e, servis verebiliyoruz. E, dolayısıyla sorularınız olduğu zaman buradayız. Hem Türk'üz hem Almanız.
Arzu, Arzu çok teşekkürler.